Merhabalar. Bugün size neden bahsedeceğim biliyor musunuz? Hani yemek yaparken, iş yaparken böyle aklımıza bir şey takılır. Evde kimse olmasa da kendi kendimize konuşmaya başlarız. Ve biz buna halk arasında ya ne konuşuyorsun kendi kendine, delirdin mi, delilik olarak adlandırdığımız şeyin aslında bize çok faydası olduğu yapılan bir araştırmada ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz? Bir, mesela beyni geliştiriyor. İki, konsantre olmayı sağlıyor. Üç, kendine güvenini arttırıyor. Dört, hafızayı güçlendiriyor. Beş, kişiye kendini çok iyi hissettiriyor. Evet, artık aklınıza takılan bir şey varsa ve içinizde tutmak istediğiniz bir şey varsa bunu mutlaka dile getirin arkadaşlar. Bu zaten bilinen bir şey. Kendi kendinize konuşmaktan lütfen çekinmeyin. Ya bana ne oluyor? Bir şey mi oldu? Artık yaşlanıyor muyum? Ya farkında olmadan ağzımdan cümleler dökülüyor. Ben ne yapıyorum gibi asla düşünmeyin. Çünkü buna zihninizin çok ihtiyacı var. Hadi bakalım. Bugünden itibaren denemeye değer diyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.